Herkese merhaba, ben Murat Acar, Mardin'den müracaat ediyorum. Ee, açıkçası benim diğer arkadaşlarımdan öyle pek bir farkım yok. Hatta eminim çoğunun e, benden daha büyük hayalleri var. Çoğu benden daha başarılıdır. Benim farklı yönüm ise şu, ben Hristiyan Süryaniyim. Kendi köyümde çocuklara Süryanice öğretmenliği yapıyorum. Seçilmem durumunda orada göreceklerimi, göreceğim şeylerle ilgili düşüncelerimi, diğer insanların yaşam biçimini, bizdeki eksiklikleri ve fazlalıkları görüp daha sonra burada çocuklara ve çevremdekilere aktarmak. Ayrıca takımda Süryanice, Süryanice bilen biri olsa bu takım için bir artı olur bence. Ben Turabdin Süryani Kültür ve Sanat Derneği'nin üyesiyim. S T K olarak deprem bölgelerine çeşitli yardımlar sağladık. Dolayısıyla bir takım çalışması tecrübem var. En önemlisi de şu, bu geziden sonra biz dernek olarak gücümüzün yettiği kadar gençlere yönelik gezi turları düzenleyip uygulamak. Bu açıdan da ekstra bir tecrübem olur ve bunu gittikçe büyüyerek, büyüterek yapacağımızı temenni ediyorum. Ülkemiz için en çok da Mardin'deki insanlarımız için bazı şeylerin eğitim başta olmak üzere bizleri nasıl etkileyebileceğini, nasıl daha verimli olabileceğimizi bir öğretmen olarak çocuklara aktarmak şu anda belki de en kutsal görevimdir. Takımda ne kadar farklı kültürden insanlarımız olursa o kadar verimli geçer diye düşünüyorum. Ayrıca ülkemde yaşayan diğer arkadaşlarıma da bizim ülkemizin ne kadar zengin bir yer olduğunu göstermek istiyorum. Son olarak Avrupa'nın çeşitli yerlerini gezeceğiz fakat önce kendi ülkemizde kimlerin nasıl yaşadığını, kültürleri ve adetleri nedir diye bilmemizde fayda var. Tekrar teşekkür ediyorum. Bana bu şansı verdiğiniz için herkese başarılar.